İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Tarih 15 Mayıs 2023 Pazartesi, saat 11.11. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Konumuz, renklerin anlamları. Renklerin anlamları ve sembolik olarak ifade ettikleri konular aşağıda detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Kırmızı, kırmızı, tutku, aşk, cesaret ve enerji ile ilişkilendirilir. Aynı zamanda dikkat çekmek ve uyarıcı etkisi olan bir renktir. Örneğin, birçok restoranın logosunda kırmızı renk kullanması, müşterilerin iştahını artırmak için kullanılan bir stratejidir. Mavi, mavi, güven, sadakat, huzur ve sükunet ile ilişkilendirilir. Bu nedenle, birçok kurumsal logo ve marka rengi olarak tercih edilir. Ayrıca, suyun rengi olarak da bilinir ve bu nedenle denizcilik, deniz ürünleri ve suyla ilgili sektörlerde yaygın olarak kullanılır. Yeşil, yeşil, doğa, sağlık, tazelik ve refah ile ilişkilendirilir. Ekolojik ve organik ürünlerle ilgili sektörlerde sık sık tercih edilir. Ayrıca, finans sektöründe de yeşil rengi sıkça kullanılır. Sarı, sarı, enerji, neşe, mutluluk ve canlılık ile ilişkilendirilir. Bu nedenle, birçok fast. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.